Merhaba. Hazır mı kamera? Burada. Evet, bizim için e, iddiamızın iki hafta önce Hatay e, Spor maçıyla bittiği e, ve geçen hafta e, bir hedef belirlemiştik kendimize. Ligi sekizinci sırada bitirebilmek ve mağlup olmadan iki haftayı bitirebilmek. İçerideki Karagümrük müsabakası ve e, bugün oynadığımız Akhisar müsabakası. E, o anlamda bunu başarmanın mutluluğu, sevinci var iki maçta da. Oyunu çirkinleştirmemeye çalışarak, bol gol, gol pozisyonu ve gol atarak iki haftayı geçirdik. Tabii ki ilk senemizde e, T F F Ligi'nde Keçiörengücü kümede kalabilir mi? Bir semt takımı kümede kalabilir mi endişesi vardı herkeste. Bunun aksine biz bunu aslında pandemi sürecinden sonra ara aradan sonra altı maçlık bir plan belirlemiştik. Bir hedef belirlemiştik kendimize. altı, altıda altı yapıp tabii ki ama bizim elimizde değildi. Yani matematiksel olarak işte önümüzde Karagümrük ve Akhisar takımları vardı. Onların önüne geçmemiz lazımdı. Çünkü onlarla maçımız olduğunu biliyorduk son iki hafta. altıda altı yapıp playoff'a kalmanın umudu vardı bizde. Bunu e, altıda altı olmasa da işte bir tek Hatay kaybıyla e, altı maçın beşini kazanarak bitirdik. Güzel bir bitiriş. İşte Bursa'yı yendik. E, arkasından deplasman Altınordu, içeride Menemen. Bu iki haftayı da çok iyi geçirdik. E, ama tabii ki Hatay maçını e, kazansaydık dahi de biz kalamıyorduk. Çünkü dediğim gibi Akhisar ve Karagümrük takımları hata yapmadı. Maçlarını kazandılar. O anlamda e, biz sadece altıda altı hedefimizi başaracaktık. Ama Hatay'da da çok iyi bir oyun, e, coşkulu bir oyun, pozisyonlu bir oyun ama dakika doksan üçte bizim kaçırdığımız bir gol pozisyonu, yüzde yüz bir gol pozisyonu. Dönüşünde kaptırdığımız bir top ve bir yan top, uzun bir top, e, hava topu e, yedik ve bir sıfır mağlup olduk orada da. E, yani sezon bizim için e, temiz bir şekilde geldi, temiz bir şekilde devam etti ve bitti. İyi şeyler yaptık. E, tabii ki Akhisar takımıyla oynuyorsun. E, giren çıkan oyuncuları hemen hemen yüzde sekseni, yüzde doksanı Süper Lig C V'si kariyerine sahip oyuncular. Kaliteli oyuncular. Bugün ben e, buradan e, iki takımın oyuncularını da hem tebrik ediyorum hem de bir sevincim var. E, sonuçta Akhisar takımı çarşamba ve pazar günü e, iki tane maçı var, maç oynayacak. Onlarda bir sakatlık olmadı galiba, öyle gördüm çok şükür. Bizde de ufak sadece bizim Burak Aydın'ın çıkarken bir e, üst adelesinde zaten maç öncesi sıkıntısı vardı. Onun için de yani büyük bir sakatlık da olmadan e, bugün bitirmek benim için en mutlu, mutlu olaylardan biriydi.
Tebrikler hocam. Serkan Özbalkan değil mi?
Evet, evet.
Çok mersi.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne haber abi, ne yaptın?
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Evet, hazır mıyız? Evet, hocamızın maç hakkındaki görüşlerini alıyoruz. Başlayabiliriz hocam.
Evet arkadaşlar, bu akşam oynadığımız maçın sonuç ne kadar önemli olduğunu gösteriyor galiba. Dolayısıyla e, rakip sonuçları duyunca biraz motivasyon düşüklüğü oldu tabii ama üç sıfırlık maçı ikinci devre bayağı yeni giren oyuncuların getirdiği bir dinamizmle e, dört üçe kadar getirdik. Hatta devre bitiminde penaltıyı kaçırmasak maç e, farklı bir sonuçla bitebilirdi. Evet, tabii ki bu son e, provalar, bir laf vardır Türkçe'de, bir musibet bin nasihatten iyidir diye. En azından son durumumuzu gözleyip oyuncularımızın artık bu son virajda e, kendi fiziksel ve taktiksel yeterliliklerinin ne olduğunu anlamak açısından bizim için de bir iyi sınav oluyor bunlar. Ben her şeye rağmen ikinci devre üstün bir gayretle sonucu değiştirmek adına, kendilerine yakışmayan bu sonucu değiştirmek adına çaba veren oyuncularıma teşekkür ediyorum. Onlar e, her sonuçtan sonra ille kazandıktan sonra bir takım tebrik edilmez. E, onlara bütün sezon boyunca hep birlikte verdiğimiz bu önemli mücadelede e, hakikaten bütün sıkıntılara rağmen e, bu takımımızı e, en azından e, play-off'a getirmek, dördüncü sırada tamamlamak ligi hakikaten e, az bir şey değil. E, çünkü önümüzde biz devraldığımızda on iki, on üç, on dört puanlarla mesafeyi açmış takımlar e, lig bittiğinde görüldüğü üzere e, bir iki tane maç kaybetmemiş olsanız belki bugün başka şeyleri konuşacağımız bir toplantı yapabilmiş olurduk. Ben Keçiören takımını da kutluyorum. Sevgili Hakan kardeşimi, e, hocamızı da ekibiyle birlikte kutluyorum ve teşekkür ediyorum. Şimdi tabii işin bu, bu maçla ilgili teknik izahından sonra e, geldik artık playoff'lara. Biliyorsunuz e, bugün aldığımız sonuç olumsuz olsa bile bizim ligdeki konumuzu değiştirmedi. Dördüncü sırada bitirdik. Kural diyor ki üç altı ile oynayacak, dört beş ile oynayacak ve bu hafta sonuçlarından sonra biten e, puan cetveline bakıldığında ligi tamamlayan Hatay ve Erzurumspor takımına yürekten kutluyorum. Tebrik ediyorum kendilerini. Hakikaten e, çok önemli bir süreci hep birlikte futbol adına, içindeki çalışanları, oynayanları, idarecileri, medyasıyla beraber hakikaten bu zorlu süreci tamamlamış olduk. Futbol Federasyonumuza teşekkür ediyorum. Vermiş olduğu bu çabadan ve e, bu organizasyondaki başarısından dolayı onlara da teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hiç kolay bir süreç değil. Bu verilen kararlar hakikaten e, isabetli kararlar olmuş e, demek ki. E, ve bakıldığında e, önümüzdeki sene bu iki takımımızın da e, Süper Lig'de e, inşallah başarıların devamı, bir daha bu çıktıkları, çıktıkları lige, bir daha bu e, lige bir daha geri dönmemek üzere e, bu başarılarını pekiştireceklerini umuyorum. Bize gelince e, bu sıralama içerisinde e, biz Bursaspor diye düşünürken hatta, e, Karagümrük takımı ile eşleşmiş olduk. Ve Demirspor takımı da Bursaspor'la eşleşmiş oldu. Malumunuz üç ve dördüncü sıradaki takımlar e, ilk maçlarını küçük de olsa bir avantaj olur onların adına diye bu üç ve dördüncülüklerini en azından ödüllendirmek adına federasyonumuz kural gereği ilk maçları dışarıda, ikinci maçları içeride oynatıyor. Ee, ve saat sanırım yirmi ikisi ve yirmi altısında saat yirmi birde oynanacak.
yirmi, yirmi birde.
Açıklandı galiba.
Evet, dokuzda hocam.
Final açıklandı bir yere.
Hocam final e, yok şu an için. E, yirmi
Final açıklanmamış ama finalinde dört gün sonra Perşembe günü, Perşembe günü saat dokuzda oynanacağını biliyorum ama tabii ki finale kim kalacaksa ona göre Futbol Federasyonumuz bir şehri, e, imkanları olan bir şehri ve hepimize uygun bir şehri e, sanırım e, seçecektir.
otuz Temmuz gibi gözüküyor.
Dolayısıyla playoff'a kalmış takımlarımızı kutluyorum. Diğer takımlarımızı da e, bu centilmenlik içerisinde ligi tamamladıkları için hepsini kutluyorum. Tabii yarın iki tane takımımız e, mücadele veriyor. Osmanlıspor ve Boluspor takımları. Bunların da aralarında oynayacakları maçlar. Osmanlıspor evinde Balıkesir'le, e, Eskişehirspor da evinde Boluspor'la oynuyor. Boluspor'un berabere kaldığı takdirde e, bu ligde e, devam edeceği e, e, ortada. Dolayısıyla bu takımlarımıza da yarınki maçta başarılar diliyorum. Ve sonuç olarak görüldüğü üzere Akhisar Belediyespor olarak e, ligi dördüncü tamamlamış ve söylediğim tarzda playoff'ta mücadelesine devam edecek bir takım olarak kendi camiamı, kendi takımıma da inşallah bu playoff'ları geçip finalde kazanan takım olmaları yönünde e, dileklerimi, duygularımı ifade etmek istiyorum. Evet, soracağınız bir şey varsa cevaplayayım.
Devre arası düdük çaldığı zaman dokuz numaranız Ergin Keleş formasını çıkarıp bir sahada görevli olan bir kişiye attı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ne yaptı anlamadım.
Ergin Keleş orada maç bittikten sonra kırk beşinci dakika düdük çaldıktan sonra sahanın ortasında formasını çıkardı ve bir saha görevlisine attı böyle. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben onu şöyle, tabii hava sıcak. Artı da o saha görevlisi formasını istedi galiba.
Maç
Ona formasını vermiştir. Yani benim görüşüm bu.
hediye.
Benim çocuklarım terbiyeli çocuklardır. Hiçbir zaman kendi formasına saygısızlık etmezler. Benim yorumum budur. Başka bir soru var mı? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Şöyle
Tamam.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.